Okul sezonu başladıktan bugüne kadar 7 kez okul çevrelerinde huzur uygulamaları gerçekleştirdik. Alimallah okulun çevresinde, bunu çok net söylüyorum, bir uyuşturucu satıcısını gördüğümüz zaman beni ne kadar kınarlarsa kınasınlar, ne kadar eleştirirlerse eleştirsinler, burada söylüyorum. O uyuşturucu satıcısının ayağını kırmayan polis görevini yapmamış demektir. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Ne kadar beni eleştirirlerse eleştirsinler. Benim ülkemin gencinin canına mal olacak, onu zehirleyecek, aileleri içeride huzursuz yapacak bir kişiye gereğini yerine getirmek suçunu bana atsın. Bunun suçu neyse 5 yıl içeride yatmaksa yatarız, 10 yıl içeride yatmaksa yatarız, 20 yıl içeride yatmaksa yatarız. Hiç umurumuzda bile değil. Çok net söylüyorum. Bunların kafasına çökeceğiz ve milletimizi bu illetten hepimiz ama hepimiz kurtaracağız. Ben yaklaşık 1,5 yıldır bu talimatı arkadaşlarıma veriyorum. Bulduğunuz zaman gereğini yerine getirin. Terör uyuşturucudan hem para açısından besleniyor hem de o teröristleri eylem yapacak kafaya getirmeye yarıyor. Baskın yaptığımız mağaralarda, o dağ başlarında ciddi miktarlarda uyuşturucu ele geçiriyoruz. Onların bir kısmı satılmak için, bir kısmı ise o dağa kaçırılmış gençlerin terörist yapılması için kullanılıyor. Uyuşturucu ticaretle terörden besleniyor. Terör örgütü vasıtasıyla üretildiği yerden tüketilmesi istenilen gençlerin ayağına gidiyor ve gençleri zehirliyor. Sadece 2017 yılında biraz önce Ankara Valimiz söyledi, Ankara'da 1610 kişi tutuklandı. Sokak satıcılarına yönelik ortaya koymuş olduğumuz operasyonlar kesintisiz devam ediyor. Yılın ilk gününden tekrar 2018 yılında başladık. Buna rağmen vermeyeceğiz. Her zaman söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. PKK bizim için nasıl bir tehditse, PKK'lı teröristlere ne yapıyorsak Allah şahittir ki yapmayana, yapmayana bu millet hakkını helal etmesin. Çok net söylüyorum. Uyuşturucu satıcılarına, teröristlere nasıl davranıyorsak aynı acımasızla davranmak zorundayız. Kimse bizim nesillerimizi, kimse bizim insanlarımızı zehirleyemez, geleceğimizi zehirleyemez. Bunu göreve geldiğimiz ilk günden itibaren söylüyorum. Uyuşturucu satıcısını gören güvenlik görevlisi ne yaparsa yapsın sorumluluğunu bana versin. Bu kadar açık ve net. Sorumluluğunu bana versin. Muhtarlarımıza söylüyorum. Karakollarımızın her biri uyuşturucuyla mücadelede bir merkezdir. Bugünden itibaren aman 155'i arayın, aman şuraya telefon açın, aman buraya telefon açın değil. Karakola gittiğiniz andan itibaren oradaki benim polis kardeşim, polis arkadaşım aynen kendi evladının bu derde düştüğünü düşünmek suretiyle sizle beraber olaya hemen müdahale edecektir. Bu kadar açık ve net.
Hiç bu konuda bizatihi şahsım, bakan yardımcım, aynı zamanda Emniyet Genel Müdürümüz, Jandarma Genel Komutanımız, kaymakamlarımız, valilerimiz, bütün birimlerimiz 2018'de bu uyuşturucu illetinin belini kırmak bizim temel sorumluluğumuzdur ve millete borcumuzdur. Bunu hep beraber yapmak durumundayız.
15 milyar. Yani özellikle bizim narko terör olarak tarif ettiğimiz meseledir. Tam 15 milyar. Ve yine bunu ifade etmem gerekir ki son 3 yılda uyuşturucu suçlarından gözaltına aldığımız insan sayısı, lütfen bu rakama da dikkat edin, 683 bin. Uyuşturucu suçlarından gözaltına aldığımız insan sayısı. Halen uyuşturucu suçlarından cezaevlerinde yatan tutuklu sayısı ise 79.942'dir. Peki bu kadar mücadele yapıyoruz. Biz de bütün kurumlar, bütün bakanlıklar, tüm sivil toplum örgütleri, sonuç nedir? Sonucu söyleyeyim. Sonuç şu. Eğer bu sonuca ulaşmamış olsaydık belki karşınızda bu cümleler edemezdik. Sonuç, bakınız, bütün dünyada 180 milyondan 380 milyona çıkmıştır şu rakamların karşılığı. Oysa Türkiye'de uyuşturucuya bağlı ölümler 232, 497, 590, 920. Bunun artmasının sonucu Avrupa'dan Türkiye'ye akan kimyasal uyuşturucudur. Sonra müdahale ettik. Şu anda 657'yi geçen seneyle tamamladık. Şimdi geçen senenin bu ayında toplam 380, şimdi 221, %40'ın üzerinde bir azalma söz konusu. Büyük bir mücadeleyi hep beraber ortaya, hep birlikte ortaya koyuyoruz. Türkiye ortaya koyuyor. Ve bütün bunları ifade ederken yine sadece sade bir mücadele yapmıyoruz. 18 ilimizde atık su analiziyle beraber kullanılan uyuşturucuları takip ediyoruz. Narkolog araştırmalarımızla yakaladığımız bütün uyuşturucu kullanıcılarına yaptığımız araştırmalarla sahada bunu takip ediyoruz. Yine bunun yanı sıra narkotır eğitim faaliyetlerimiz 81 ile narko timlerimizi yayarak bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz. İnşallah bütün kurumlarımızda önümüzdeki yılda eş güdüm içerisinde Türkiye'de uyuşturucudan ölen, uyuşturucu kullanmaya başlayan, uyuşturucu kullanan insanların sayısını mümkün olduğunca hep birlikte en az seviyeye düşürmektir. Biz Müslüman bir milletiz. Bunu söyleyeyim. Anadolu medeniyetinin evlatlarıyız. Bizim çocuklarımızın zihnini bulandırmak istiyorlar. Bunun da bir terör olduğunu burada söylemek istiyorum. Bunun siyasi partisi olmaz. Bunun çatışması olmaz. Bunun kavgası ve kargaşası olmaz. Hep birlikte uyuşturucu meselesinde Türkiye'nin geleceğine sahip çıkmak ve etrafımızdaki coğrafyaya ve dünyaya da bu konuda örnek olmak zorundayız. Yine bugünün Türkiye'si kesinlikle müsebbibi olmadığı küresel bir göç hadisesini başarıyla uluslararası hukuka ve maşeri vicdana uygun şekilde yönetmektedir. Birilerinin zihninde varlığını korusa bile Türkiye oluşturulmak istenen göç paniğine ve korkusuna esir olmamıştır.
Şurası bir gerçektir ki dünyada göçle fakirleşmiş, yıkılmış hiçbir ülke yoktur. Dünya genelinde göçmenlerin gittikleri ülke ekonomisine negatif etki ettiklerine dair iddiayla söylüyorum ve altını çiziyorum. Dünya literatüründe hiçbir araştırma ve hiçbir sonuç söz konusu değildir. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Avrupa ülkelerinin tamamının kalkınmasının temelinde göçle kazandığı kapasite vardır. Göçü öcü gibi gösteren anlayışın içi boştur. Bugün ülkemizin bu konuda karşılaştığı sorun bize ait bir sorun değildir. Küresel bir sorundur. Bugün dünyada Endonezya ve Hindistan'dan Avustralya ve Yeni Zelanda'ya, Venezuela'dan Kolombiya'ya, Meksika'dan Amerika'ya, Doğu Avrupa'dan Batı Avrupa'ya, Asya'dan, Afganistan'dan, Pakistan'dan, Afrika'dan Avrupa'ya ve ülkemize ve çok ciddi sayılarda göç hareketi yaşanmaktadır. Türkiye bugün düzenli göçü yönetme konusunda tüm taşları yerine oturtmuştur. Ufak tefek sorunlar elbette ki olabilir. Bunları da en aza indirmeye gayret gösteriyoruz. Burada asıl sorun, hep beraber üzerinde odaklanmamız gereken sorun kaçak göçteki artıştır. Ve bunun azalacağını hiç kimse beklemesin. Biraz önce konuşmamın başında ortaya koyduğum, eğer Afganistan'daki, Pakistan'daki bu gelir eşitsizliği, eğitime, adalete, suya, gıdaya olan erişimdeki yoksunluk, Afrika'da yoksulluk devam ederse bilesiniz ki bu artış bütün dünya için devam etmesi kaçınılmazdır.